Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. İnternette bir takım sıkıntılar olduğundan dolayı kopukluklar yaşıyoruz. O yüzden tekrardan bu yayını yapma ihtiyacı duyduk değerli kardeşlerimiz, kıymetli takipçilerimiz. Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı 3 tane kursumuz var. Bunların bütün lojistik anlamda desteklerini Akyazı Kıraat Eğitim Derneği ismiyle, namıyla bilinen derneğimiz yürütmekte. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı bu 3 kursumuzda Allah nasip ederse bu önümüzdeki artık saatleri sayıyoruz. Ne zaman olacağı hiç belli değil ama bekliyoruz. Zira haberi geldi. Ne haberi geldi bize? Yaklaşık 200 civarında kardeşimizi, depremzede kardeşimizi ağırlayacağız kurslarımızda. Bununla alakalı eksiklerimiz var. Zira biz şimdiye kadar yaklaşık 7 tır, 8 tır civarında hatta yakıt, yakacak, ne bileyim sobasıydı, acil gıda ihtiyaç maddeleri, bebeklerle alakalı bezler, efendim sütlerine varıncaya kadar her şeyi elden geldiği kadar yine kardeşlerimizin desteğiyle beraber toparladık ve yerine ulaştırdık. Rabbimize şükürler olsun ve orada çalışıyor kardeşlerimiz, arkadaşlarımız orada çalışmaya devam ediyor. Bize de burada artık ensar olma vakti geldi. Uğraşacağız, gayret edeceğiz. Durmak yok, koşuyoruz, koşmaya da devam ediyoruz. Allahu Teala cümlemize hayırlar ikram eylesin. Şimdi acil olarak bizim kurslarımızda tabii temiz olması, sıfır olması, temizdirler ama sıfır olursa daha iyi olur. Sonuçta biz misafir ağırlıyoruz. Ve ciddi şekilde belki de bunalımda olan kardeşlerimiz var. Karşılaşacağımız kardeşlerimiz kolay bir iş değil. Bir kısa, bir minik bir kaza bile insanın bütün psikolojisini bir anda bozabiliyor. Bu kardeşlerimiz normal bir süreçten geçmediler. Normal bir süreçten geçmediler. Ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Bu kardeşlerimizi ağırlayacağız. Ama 200 adet battaniyeye, efendim nevresim takımına, bunun yanında yine yastık, hep 200'er adet olarak bunları söylüyorum. Ve mutfak terliği. Yani yemekhanelerimizde mevcut terliklerimiz var ama çocuklarımıza göre bunlar. Yani mini yavrulara göre, yani 4. sınıf ayarındaki, 5. sınıf ayarındaki çocukların terlikleri. Bu terlikleri tamamen bulunduğu yerlerden kaldırıyoruz. Kaldırmamız gerekiyor zaten.
Onların yerine, yani olduğu gibi onların kullandığı nevresimleri, battaniyeleri, her şeyi bir kenara koyacağız ve bu gelen kardeşlerimize tamamen hizmet etmek üzere onların şahsına özel battaniyeler kullanmak durumumuz var. Zira mevcut battaniyelerimiz hep yavrularımızın kendi battaniyeleri. Dolayısıyla acilen 200 battaniye, 200 nevresim takımı, 200 yastık ve terlik, mutfak terliği, mutfakta, yemekhanelerde giyebilecekleri terliklere ihtiyacımız var. Bunun haricinde yine erzak ihtiyacımız var. Bu ne demektir? Yani 200 kişilik en az günlük yemek pişecek demektir. Mevcut erzakımız elhamdülillah depomuzda var ama bu yetmez bize. Bunu biliyoruz. Bizi en fazla taşısın taşısın 15 gün taşır. 16. gün zaten hadi bakalım tekrardan yardım edin demek durumunda kalacağız. Arkadaşlar, kardeşler, ensar olma vakti artık bizdedir. Allah bize ensar olmayı nasip etmiştir. Bizim için cennet vesilesidir. Yani bugün ben oraya gideyim, oralarda bulunayım, birisini ben de kurtarayım. Herkes diyor bunu. Herkes aynı muhabbette, herkes aynı davada, aynı gönülde. Şimdi madem öyle o gönüller bu tarafa geldiler ve bizden pek bir şey istemiyorlar. Bu anlamda bizden istedikleri yatmak için bir yatak, yastık, nevresim takımı, battaniye. Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Bunun yanında bizim doğalgazlarımız, efendim elektriğimiz, suyumuz bu kardeşlerimize her türlü hizmeti elhamdülillah zaten devam edecek. Sularımız da akacak, elektriklerimiz de kullanılacak, doğalgazlarımız da yanacak. Bu manada yine destek olmayanlar, olmak isteyenler de olursa onlara da her türlü tabii ki buyurun destek olun deriz. Ama acilen dediğimiz gibi battaniye, nevresim takımı, yastık, mutfak terliği ve erzak ihtiyacımız var. Nereye göndereceksiniz? Bu videonun altına IBAN olarak numara koyabiliriz. IBAN numarası, banka IBAN numaralarını koyabiliriz. Koyacağız da. Ha, bunun haricinde ben bunları ilk elden getirmek istiyorum. 10 tanesini, 20 tanesini, 5 tanesini, bir tanesini getirmek istiyorum diyen hemen getirebilir. Çünkü az önce il müftülüğümüzle bizzat konuştum. İl müftülüğümüzde bu işlerle uğraşan arkadaşlarımızla, hocalarımızla bizzat konuştum ve onların söylediği şu anda merkezi dolduruyoruz. Eğer alfabetik sıraya göre gidecek olursa Adapazarı, Akyazı geliyor hemen peşine. Dolayısıyla an meselesi bizim buralara bu kardeşlerimizi taşıyan otobüslerin, araçların yanaşması an meselesi. Ve ciddi şekilde ihtiyacımız var. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak sa'yimizi meşgur eylesin. Allahu Teala bizleri bu davanın, bu yolun müdavimi olabilmeyi nasip eylesin.
Depremde ölen kardeşlerimize şehadet mertebesi ikram eylesin. Cenab-ı Hak onlara rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Artlarında bırakmış oldukları eşi, dostu, akrabayı taallukatına sabru cemil, ecru cezil ihsan eylesin. Ve depremzede halinde hala enkaz altında kurtarılmayı bekleyen kardeşlerimize Cenab-ı Hak gayret ve sabır ikram eylesin. Onların toparlanabilmesi için elimizden geleni yapacağız, gayret edeceğiz. Ara ara bir takım, oraya da dokunmak istiyorum, provokasyonlar vesaireler, bir şeyler haberleri geliyor. Ama dikkat edelim, sağduyulu olmakta fayda var. Cenab-ı Hak cümlemize hayır ikram eylesin. Cenab-ı Hak hepimizi bu yolla daim ve kaim eylesin.